Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İBN ABBAS Tefsiri Bakara Suresi yüz iki ile yüz beşinci ayetler. Vetteba Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettebe'u mâ tetlu'ş-şeyâtînu alâ mülki Süleymâne ve mâ kefere Süleymânu velâkinneşşeyâtîne keferû yuallimûnen nâse's-sihra ve mâ unzile alel melekeyni bibâbile Hârûte ve Mârûte ve mâ yuallimâni min ahadin hattâ yekûlâ innemâ nahnu fitnetun felâ tekfur. Feyeteallemûne minhumâ mâ yuferrikûne bihi beynel mer'i ve zevcihi ve mâ hum bidârrîne bihi min ahadin illâ biiznillâhi ve yeteallemûne mâ yedurruhum ve lâ yenfe'uhum ve lekad alimû lemen işterâ mâ lemen işterâhu mâ lehu fil âhireti min halâqi ve lebi'se mâ şerâv bihi enfusehum lev kânû ya'lemûn. yüz ikinci ayet. Süleyman'ın hükümranlığına dair olan o dair onlar şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Oysa Süleyman büyü yapıp inkarcı olmadı. Fakat şeytanlar inkarcı oldular. Çünkü onlar insanlara sihri öğretiyorlardı. Babil'de Harut'la Marut adlı iki meleğe indirilmedi. Yani burada bir açıklama araya giriyor. İBN ABBAS tefsirini temel alarak Hamdi Döndüren'in çünkü onlar insanlara sihri ve ve Babil'de Harut'la Marut adlı iki meleğe indirileni öğretiyorlardı şeklindeki mealindeki değişikliğe gittik ve meal metnini şöyle düzenledik. Babil'de Harut'la Marut adlı iki meleğe indirilmedi. Oysa bu iki melek biz ancak bir imtihan için gönderildik. Sakın sihir yapmayı caiz görüp de inkarcı olma demedikçe bir kimseye öğretmezlerdi. İşte bunlardan koca ile karısının arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Fakat Allah'ın izni olmadıkça bununla kimseye zarar verebilecek değillerdi. Onlar kendilerine zarar verecek ama hiçbir yarar sağlamayacak bir şey öğreniyorlardı. Andolsun ki o sihri satın almış olanın ahirette hiçbir nasibi olmayacağını biliyorlardı. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötü bir şeydir. Keşke bunu bilselerdi. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينُ. Onlar şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Şeytanların yazdıklarıyla amel ettiler.
Ala mülki Süleymane, Süleyman'ın hükümranlığına dair, Süleyman Aleyhisselam'ın mülkünün kırk gün sihir ve efsunlarla gitmesi hakkında. Ve mâ kefere Süleymanu, oysa Süleyman büyü yapıp inkarcı olmadı. Süleyman Aleyhisselam sihir ve efsunlar yazmadı. Velâkinne şeyâtîne keferû, fakat şeytanlar inkarcı oldular, yazdılar. Yuallimûnen nâse, çünkü onlar insanlara öğretiyorlardı. Yani şeytanlar, bunların Yahudiler olduğu da söylenmiştir. Es-sihra ve mâ unzile alel melekeyni, sihri iki meleğe indirilmedi. İki meleğe de sihir ve efsunlar indirilmedi. İki meleğe ilham olunan şeyleri öğretiyorlardı anlamına geldiği de söylenmiştir. Bibabile Harute ve Marute ve ma yuallimani min ehadin. Babil'de Harut'la Marut adlı oysa hiç kimseye öğretmezlerdi. Yani iki melek hiç kim, hiçbir kimseye bahsetmezlerdi. Hatta yegula, bu iki melek demedikçe, ilk olarak demedikçe, innemâ nahnu fitnetun, biz ancak bir imtihan için gönderildik. Biz bu çağrıyla imtihan edildik. Bununla kendi nefislerimize azabı şiddetlendirmeyelim diye biz buna davet ederiz. Fela tekfur, sakın sihir yapmayı caiz görüp de inkarcı olma. Bunu öğrenme ve bununla amel etme. Feyeteallemûne minhuma, İşte bunlardan öğreniyorlardı. O iki melek öğretmek sizin onlardan öğreniyorlardı. Ma yuferrikûne bihi beynel mer'i ve zevci. Koca ile karısının arasını ayıracak şeyler. Kendisiyle adamın kadına karşı alacağı şeyleri. Ve mâ hum bidârrîne bihi. Fakat bununla zarar verebilecek değillerdi. Sihir ve ayrılık ile. Min ehadin, kimseye, hiçbir kimseye. İlla biiznillah, Allah'ın izniyle olmadıkça, ancak Allahu Teala'nın murad etmesi ve bilgisiyle. Ve yeteallemûne, onlar kendilerine bir şey öğreniyorlardı. Yani şeytanlar, Yahudiler ve sihirbazlar birbirinden öğreniyorlardı. Ma yazurruhum, zarar verecek, ahirette zarar verecek. Ve la yenfa'uhum, ama hiçbir yarar sağlamayacak dünyada da ahirette de. Ve lekad alimu, andolsun biliyorlardı. Yani iki melek biliyorlardı. Yahudiler kendi kitaplarında biliyorlardı anlamına geldiği de söylenmiştir. Şeytanlar biliyorlardı anlamına geldiği de söylenmiştir. Lemen işterahu, o sihri satın almış olanın, sihir ve efsunları seçen kimsenin, mâlehu fil ahireti, ahirette hiçbir, yani cennette, min halâkin, nasibi olmayacağını, payının olmadığını, ve lebi'se mâ şerav bihi enfusehum, karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötü bir şeydir. Kendi nefisleri için seçtikleri sihir ne kadar kötüdür. Lev kânû ya'lemûn. Keşke bunu bilselerdi. Ancak bilmezler. Ayetin kendi kitaplarında öğrendiklerini biliyorlardı anlamına geldiği de söylenmiştir.
Velev ennehum amenu vettekav lemesubetun min indillahi hayrun lev kanu ya'lemun. Eğer iman edip korunmuş olsalardı elbette Allah katından bir mükafat kendileri için daha hayırlı olurdu. Keşke bilselerdi. Velev ennehum, eğer yani Yahudiler amenu iman edip Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Kur'an'a iman edip vettekav korunmuş olsalardı, Yahudilikten ve sihirden tevbe etmiş olsalardı, lemesubetun min indillahi, elbette Allah katında bir mükafat kendileri için kuşkusuz Allahu Teala katında onların sevabı hayrun daha hayırlı olurdu sihir ve Yahudilikten. Lev kânû ya'lemun, keşke bilselerdi. Allahu Teala'nın sevabını tasdik etselerdi. Ancak bilmezler ve tasdik de etmezler. Kitaplarında olduğunu biliyorlardı anlamına geldiği de söylenmiştir. yüz dördüncü ayet. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tegûlû râ'inâ ve kûlû unzurnâ vesma'û ve lil kâfirîne azâbun elîm. Ey iman edenler! Allah'ın elçisine râ'ina, bizi gözet demeyin. Unzurna, bize bak deyin ve sözü dinleyin. Çünkü inkarcılar için can yakıcı bir azap vardır. Ardından Allahu Teala müminlere Yahudilerin lehçesini kullanmanın yasak olduğunu zikrederek şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler! Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve Kur'an'a la tegulu, Allah'ın elçisine demeyin. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ra'ina, bizi gözet. Ey Allah'ın peygamberi, seni işitmen. Ve kulun zurna, bize bak deyin. Yani bize yönel, bizi dinle ey Allah'ın peygamberi. Yahudilerin lehçesine göre ra'ina sözcüğü bizi dinle dinlemez olasıca anlamına gelmektedir. Bundan dolayı da Allahu Teala Yahudilerin lehçesini müminlere yasakladı. Vesme'u, ve sözü dinleyin. Emrolunduğunuz şeylere ve itaat ediniz. Velil kafirine, çünkü inkarcılar için, Yahudiler için azabun elim, can yakıcı bir azap vardır. Acıtması kalplerine özgü olan acıtıcı bir azap. yüz beşinci ayet. Ma yeveddu'llezine keferu min ehlil kitabi velel müşrikine en yunezzele aleykum min hayrin min rabbikum vallahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ'u vallahu zul fadlil azim. Kitap ehlinden ve Allah'a ortak koşanlardan inkar edenler size Rabbinizden bir iyilik indirilmesini istemezler. Ancak Allah rahmetini dilediğine verir. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Ma yeveddu istemezler, temenni etmezler. Ellezine keferu min ehlil kitabi, kitap ehlinden inkar edenler, Kâb İbni Eşref ve avaneleri, velel müşrikine ve Allah'a ortak koşanlardan müşrik Araplar, Ebu Cehil ve ashabı gibi, Ey yunezzile aleyküm, size indirilmesini, Allahu Teala'nın Cebrail aleyhisselamı peygamberimize indirmesini, min hayrın bir iyilik, peygamberlik, İslam ve kitap hayrını, min rabbiküm vallahu yahtessu bi rahmetihi, Rabbinizden ancak Allah rahmetini verir. Dini peygamberliği, İslam'ı ve kitabı için seçer. Men yeşâ'u, dilediğine, buna ehil olan kişiyi, yani Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi, vallahu zülfadil azim. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve İslam peygamberliği bahşetmekle büyük fazl sahibidir. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.